Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Let's go diyoruz.
Ha sonra.
iki yüz kırk iki.
Boss kanki V S'miz var mı?
Hadi.
O da var kanka.
Tamamdır, kur kankim, atalım.
Göbekle Muhammed.
Ben de var kanka. Ha.
Yazdın kırk sekiz elli iki.
kırk sekiz elli yaxşısı.
Am, e, ATnarda. Nasılsın?
İyi sen?
Ben, ben de iyiyim. Abi neçiyim sana, sana YouTube, YouTuber, YouTuber'de senin takipçinim.
Teşekkürler.
Kanka belə ki bəndədir o da kanka.
Ha o da qur ATnarda ilə bir dənə V S ataq. Kimdən kim olsun ATnarda? Kim ki?
Ben tek iki vs bir mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Hepsi uyar.
iki v bir.
Tamam, kurun siz.
Two hours later.
Allah'ım. İnşallah yenilmeyik. Yok ya, yenileceğimi zannetmiyorum da bir şey diyeceğim. Arka plan nasıl daha güzel? Kırmızı kendini belli etmiyor bu arada. Mavi daha çok belli ediyor. Ben onu fark ettim. Ne yapalım biliyor musunuz? Arkadakileri kırmızıya alalım, bunu mavi. Aynen, daha mantıklı. Ya da birisini yeşile alalım. Böyle mi daha iyi? Yok ya, kırmızı ol kırmızı. Sade renkler daha çok hoşuma gider. Abi üç ana renk zaten yeşil yok. R G B'deki üç ana renk yeşil, mavi, kırmızı değil mi? Ya ne anlatıyorum ben ya şu an? Çantaya atabilir miyim? Agam bir de Canım bir. Kaç? Hayır be, olmadı be. Ananı. Arkadaşını rushlatacak soldan. Ananı ya, hayır be. Neyse gitti büyük ihtimalle. Ne? Abi vallahi M S var. Bir dakika. Arda fokus ol, alırsın. Ya abi ben ne bileyim oradan çıkacağını. Ben şu tab- tabancalıya dönebilir miyim? Agam. Bekle. Üzerime bir açlamalarını beklesek iyi olur ya. Kendine gel. Kendime gelmeliyim, bekle.
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz.
Abi ama vallahi bir kasıyor, iki çok M S var. Lan bomba mı? Çapraz ateşi aldılar, salmıyorlar ki. Çapraz ateşten çıkayım, bekle, ben size ne yapacağımı biliyorum. Agam bekle, bir ciddiye alayım. Lan ne oluyor bana? Agam vallahi anlamış değilim, bir saniye. A- Arda oğlum kendine gel. Arkadaşlar bir saniye. İki katı fark yiyor gibi hissediyorum şu an kendimi. İki yiyorum. Lan ölsene ama. Aa! E, abicim. Bunlar ölmek bilmiyorsa. Agam bak çapraz ateşi alıyorlar. Ondan sonra base'de pusayım mı? Bekle. Base'de pusacağım. Abi rushlasınlar. Rushlamıyorlar.
Ayda sana bir
Canı bir diyor ya bir de.
Arda oğlum toparla. Pusunca oynayamadığımı söylemiştim değil mi? Pusarak oynayamıyorum. Daha kötü oynuyorum pusunca.
Aa abicim.
Abi ver şu silahı. Abicim bir de bomba atıyorlar ya. Bomba atmayın lan. Bomba atıyorlar ama iki vs birde bomba atıyorlar. Toparladım.
Atma. Atma.
Pusma mı öyle bir şey diyor da pusmuyorum ki dostum. Sadece azıcık dönerek oynuyorum o kadar. Ah be. Agam siz de pomp siz de bomba atıyorsunuz yani şimdi pusmaya pusma diyor da. Öyle bir şey teknik olarak mümkün değil ki anasını satayım. Çıkacak, dayanamayacak. Nasıl biliyorum ama çıkacağını. Aa orada of, o taktiği biliyorum. O taktiği biliyorum, iğrenç. Çok yaptım. Çok yaptım ve iğrenç. Oğlum info ver lan, info info altına sıçtım. Info yok, bomba var, iki vs bir. Mis.
Ya öf. Info yok. Bomba var. iki vs bir mis. on numara gameplay. Soldan çıkacak büyük bir ihtimal. Ya çıkartmamam lazımdı o hatayı. Bak birisi hep şeyden kötü, e, ters açımdan falan bulmaya çalışıyorlar da. <laughs> Çok zevkli. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Abi lütfen V S. Kardeşim lütfen demene gerek yok ki. Ya zıplayarak çıksaydım V S'ye giderdi full. Agam birisi sağdan sıkıştırır zaten, birisi soldan. Anladım ben o taktiği zaten. Boss daha iyi olduğu için diğerini tank olarak kullanıyor. Dur dur. Ama ama yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ye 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 ye.
Yapma kanka yapma. Kanka hayır. Ay.
Berabere bitmesini sağladım. Gene de iyi ilerledim. Gene de iyi ilerledim. Ama gene iyi ilerledim. Yes. Aldım. Kazandım, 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 kazandım. Kazandım, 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 kazandım. Rushlamayacaklardı.
Agam iki versus birimizi de attığımız ne zorlu zaferi ya. Basitti ya. Beyazıktı ya. Hani anlatabiliyor muyum? Beyazıktı. Çok basitti bu arada arkadaşlar. Gram zorlanmadım. Onu da söyleyeyim de yani öyle hani e, videoda zorlanmış gibi. <laughs> Gram zorlanmasın. Lan nere zorlanmıyorsun? <clears throat> Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.